2BULUT Konteyner Market'ten herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel 3'e 8 Fransız pencereli ve balkonlu bir konteyner göstereceğim. Kutu şase profili bir konteyner. Hemen sizlerle birlikte içini gezelim. Ön tarafta da bu şekilde Fransız bir penceresi var. Tabanı betopan. Tavanı da betopan. A kalite bir konteyner ve lobi şeklinde hazırlanmış. Mermerit bir mutfağa sahip. Elektrik prizlerimiz, sigorta girişimiz, her şeyi dört dörtlük bir şekilde hazırlandı. 6 santim sandviç panel. Burada lavabosu bulunmakta, klozeti ve duşa teknesi var. Görmüş olduğunuz gibi. Mermerit mutfağımız burada. Dolabımız. Çok güzel bir konteyner. Ayrıca traktör satılık değil, onu da belirteyim. Yerimiz Harikalar Diyarı karşısı kimlik mağazasının yanında. Sincan'dayız. Ankara'dayız. Sizleri de bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.